Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA Online 4'te birkaç paketimiz var. Onları açacağız. Ama en önemlisi gördüğünüz gibi şurada 160 milyon EP param var. 170'e tamamlayıp Frank de Boer'un artı 3'ünü almaya çalışacağız. Kadroyu güçlendirmeye çalışıyoruz. Hiç vakit kaybetmeden öğeler. Öncesinde bir yıldız jetonuma bir bakayım dedim ama 343 henüz 800'e tamamlanmamış. O yüzden oradan bir şeyler alabilecek durumda değiliz. Buradan paraları hızlıca topluyorum. Muhtemelen 170 milyona yaklaşmayacak. Bir şeyler satmak zorunda kalacağız diye düşünüyorum ama evet, 164 etti. Şuradan 7 oyuncu paketini de hızlıca açalım. 1 milyona Cristiano Ronaldo geldi. Şurada 500 bin varmış. 3 milyon burada var. 167. Evet, çok sınıra geldik ama yine de yetmeyecek. Şu 82'lik paketi açacağım. Belki içinden iyi bir şey çıkar ve bu oyuncuyu satarak değerlendirebilirim dedim ama o da olmadı. 3 tane 70'lik bronz var. Onları da hemen açıyorum. 170 milyonu tamamlayamadık bu arada. 75'lik 5 paket. Evet. Hiçbir şekilde tamamlayamadık. Bir tane de ödül kutusundan alalım. Belki bir ihtimal 2 milyon EP oradan gelirse diye düşünüyorum ama genelde gelmiyor. Ama geldi bu kez. 169.800 ortalama 200 bin liralık bir oyuncuya ihtiyacım var. Transfer pazarına gidiyorum. Oyuncularımdan kaydolmayan oyunculara bakarak şimdi Messi'yi satsam olur aslında ama Messi'yi satmadan bu işi çözebilir miyim ona bakıyorum şimdilik.
Evet, bunu da sattığım zaman bu işi çözmüş oluyorum bence. Şöyle şu üçünü de hemen alalım. 170 milyonum oldu. Oyuncularım diyorum. Bu kez kayıtlı oyuncular. Frank de Boer diyorum. 170 milyon al. 170'te aldık ve hemen kadromuza katıyoruz arkadaşlar. Şimdi Frank de Boer'u buradan katalım. En üstte oynayanı da çıkarıyorum. Çünkü bu çıkardığımı satacağım. Birleştirmeye kullanabilirim aslında ama futbolcuyu da patlatabiliriz. O benim için çok riskli olur. O yüzden de bu riske girmeyeceğim açıkçası. Şimdi bunu sat diyorum ama şöyle 48.900'den koyacağım. 42'ye satmayacağım. Bunu da satalım. Ama bunu satmayalım. Çok fazla satış da var. Değeri bir şey ifade etmez. Geri diyorum hemen. Şöyle bir dizilişi ve kadroyu da kontrol edelim hızlıca. Şu an Frank de Boer artı 3. Henüz şurada görüyorsunuz. Bakın birinci seviye. Bunun dördüncü seviyeye geldiği zaman artı 3 daha eklenecek. Yani ortalama 105 ile oynayacak bu oyuncu. Bu da kadromu yavaş yavaş güçlendirdiğim, biraz daha güçlendirmeye çalıştığım anlamına geliyor. Lineker'i belki artı 2'den artı 3 yapabilirim. Şimdi Larsson'larda yapmak biraz zor. Emerson artı 3 yapabilirim. Bir de kaleciyi artı 2 ya da artı 3'e zorlamam lazım. Bu şekilde kadroyu düzenliyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.